Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Yiğit. YouTube kanalımızdaki ilk PUBG Mobile videosuyla sizlerin karşısındayım. Bu video benim için çok anlamlı olacak. Arkadaşlar videoya geçmeden önce aşağıdan like atıp abone olursanız çok sevinirim.
Tamam kardeşim.
Ne yapacağız? Arkadaşlar bildiğiniz üzere PUBG Mobile'a yeni bir güncelleme gelecek. Yani mod gelecek.
Bana ne amına koyayım?
Transporter modu. Birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Arkadaşlar Transporter modu gelmeden önce ve sezon bitmeden önce yapmadığım işler vardı. Görüyorsunuz hesabımda da bir miktar UC var. Bir dakika göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi tam ekranı aldım. Bir miktar UC var hesabımızda. Arkadaşlar sizlerle birlikte Royal Pass'ımızı, bonus pass'imizi, aslında Royal Pass'ın 1'den 50'ye kadar açıktı arkadaşlar. Ama 50'den 100 yapacağız onu. Sonra bonus pass'i açacağız. Sonra ödül yolu gitmeden önce ödül yolunu açacağız.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Sonra kalan UC'yle de bir şeyler yapacağız. Evet arkadaşlar, hazırsanız videoya geçelim. Let's go. Arkadaşlar başlayayım hemen. Şu yanımdaki kim diye soracaksınız zaten <laughs> CLYNS~E~SPORTS yazıyor. Kulüp kulüp hesabı. Yani kendi kulübümün hesabı.
Bana ne amına koyayım?
Arkadaşlar hemen girelim Royal Pass'ımıza. Yok şimdi değil kardeşim. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz. Direkt Elite Pass Plus edelim. Görüyorsunuz zaten 51'den 100 diyor, yani 1'den 50'ye kadar açmışsın diyor. Biz hemen açalım kardeşim. Şuradan tekrar hatırlatma, Elite Pass. Kupon var mı? Yok zaten. Olmuyor ikinci. Açtık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar Royal Pass'ımız. Şuradan fıstığından bir Royal Pass ödüllerimizi alalım. Löps. İyi. İyi, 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 çok iyi. Tamamdır. Ops. Evet arkadaşlar Royal Pass'ımızı açtık. Bir bakalım Royal Pass karakteri nasılmış. Bakalım bakalım. Royal Pass'tan çıkan karakter. Bir de bu erkek olunca güzel oluyor herhalde arkadaşlar. Bir bakalım. Evet güzel oldu. Evet çok beğendim. Hiç güzel olmadı. Şunu çıkart. Neyse arkadaşlar. Ay. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi uzatmadan bonus pesimizi de açalım. Arkadaşlar birçoğunuz gidiyor buna 800 bilmem kaç UC veriyor. Yani ya yarısını açın yeter ya. Şunun için mi gidip bir 405 UC daha yatıracaksın yani şunun için mi?
Olsun. Hatasız kul olmaz.
Biz direkt kapalım 405. Lös. Ödül yolumuzu da açtık. Hayırlı uğurlu olsun.
Ya şu mu şu mu şu mu? Şunu açalım. Tamam, şu iyidir. Şunu aldık arkadaşlar. Ya bu ne ya bu? Tabii arabayı tabii ki de alalım. Fıstık gibi ödüllerimizi aldık aldık, arabamız oldu. Oh iyi. Bu neymiş bakayım, yok neyse. Arkadaşlar zaten ne yap fulllemişim <laughs> zaten, görüyorsunuz bak yazıyor. Allah'tan ki geçen sezon gibi 110 seviye falan değil şeyi fulllemesi. Bu 60 seviye olması iyi oldu. Hemen görevden toplayalım. Şuradan puan kasıyoruz çünkü arkadaşlar. Bilmeyenler için. Ne var? Ya <laughs> güzel bir şey bekliyorum ya. Ya güzel. Oo tamam bak bu iyiydi bak. Cidden bu iyiydi, ben bunu sevdim. Başka ne varmış? Ya neyse arkadaşlar. Bu ne ya? Arkadaşlar nerede bu? Bilenler var mı? Ne alaka ya? Tamam. Ya neredesin be bro? Ne verdin? Ne verdin? Çıldırttı beni arkadaşlar ya. Ne vermiş? Ya bu normal ya. Güzel değil. Neyse arkadaşlar, buradan hafiften kaç gün? Bir gün kalmış. Arkadaşlar Shelby'yi de açacaktım da şu an UC harcamaya, yani o kadar UC yatırmaya kıyamadım. Artık bir dahaki araba gelişinde açarız bir dahaki şeye.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Şu. Açalım ödül yolumuzu. Ödül yolumuzda ne var arkadaşlar, ona bakacağız öncelikle arkadaşlar. Şu bakalım bakalım iyisin bakalım bu. Arkadaşlar bu arada videoyu bölüyorum. Hala kanala abone olmayan varsa abone olsun. Yani olabilir mi? Beni kırmayın.
Tamam kardeşim.
Güzelinden bir şey var. Karakter var da bu nasıl bir şey ya? Godzilla mısın sen aga? Tamam Ya neredesin be bro? Ne verdin? Ne verdin? Çıldırttı beni arkadaşlar ya. Ne vermiş? Ya bu normal ya. Güzel değil. Neyse arkadaşlar, buradan hafiften kaç gün? Bir gün kalmış. Arkadaşlar Shelby'yi de açacaktım da şu an UC harcamaya, yani o kadar UC yatırmaya kıyamadım. Artık bir dahaki araba gelişinde açarız bir dahaki şeye.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Şu. Açalım ödül yolumuzu. Ödül yolumuzda ne var arkadaşlar, ona bakacağız öncelikle arkadaşlar. Şu bakalım bakalım iyisin bakalım bu. Arkadaşlar bu arada videoyu bölüyorum. Hala kanala abone olmayan varsa abone olsun. Yani olabilir mi? Beni kırmayın.
Tamam kardeşim.
Güzelinden bir şey var.
Karakter var da bu nasıl bir şey ya? Godzilla mısın sen aga? Arkadaşlar başka ne var? Bakalım bakalım açılır mı? Ya şu at şeyi var ya, şimdi konuşmayayım neyse. Arkadaşlar direkt ödül yolumuzu da açalım. Kısa kesip. Şimdi bize bunu mu verdin sadece? Ayıp ya. Alalım şuradan hepsini. Oo. Bu iyiydi. Ama neden bunu çevirmezsin ki sen şimdi? Neden bunu çevirmezsin? Yani şu niye? Neyse arkadaşlar çukkaladık. 212 puanımız. Oh oh çık kardeşim. Oh. Oh be. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Alalım. Alırız alırız. İnşallah güzel bir şeyleri takip. 3 modifikasyon. Arkadaşlar kötü değil. Kötü değil tamam. En azından boktan bir şey çıkmadı. Ops. Hemen giriyoruz. Puan görevleri daha kaldı mı ki? Kalmamış. Neyse. Max 25 mi? İyi ya. Arkadaşlar ne yazık ki şimdi var ya şurada şey yok ya. UC satın alın bonus ödülleri veriyorlar ya satın aldıktan harcama falan, onlar gitti ne yazık ki. Normalde alacaktım arkadaşlar onu da birkaç gündür şeyi bekliyorum. Kardeşim bekledim. Kardeşim hastalandı, video çekemedim. Tek çekiyorum zaten. Ve app'in sitesinden UC almıştım. Bir gün onu bekledim. Yani bir gün değil aslında, hızlı yattı da. Sonradan uğraşamadım, kardeşimle uğraştım. Başka neyimiz kaldı? Bonus pesimizi açtık. Onu açtık, bunu açtık. Şimdi kardeşim hasta. Onu sürpriz yapabilmek için şuradan hemen şöyle gönderelim kardeşimize. Al lan. Al. Hadi iyisine. Evet arkadaşlar. Bakayım geldi mi gelmedi mi diye bir dakika bekleteceğim size. <laughs> Evet arkadaşlar, kısa bir ara sonra sizlerle birlikteyim.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Hesabına da şu an hasta olduğu için giremiyor. Yani bilmiyor hediye aldığımı da. Bir hediye alayım dedim kendime hesap fullerken, zaten görüyorsunuz az UC kaldı. Ödül yolunu açtım. Bakalım sevinecek mi? Çok sevinecek zaten arkadaşlar. Şaka maka bir yana. Şu an başka ne kaldı ki arkadaşlar fullemedim. Başka hiçbir şey kalmadı herhalde. Sizin için Shelby'den bir tek atar mıyız? Tek atar mıyız?
Tamam kardeşim.
Bakalım bakalım. Evet hadi. Hadi oğlum. Lütfen bir tek. Bir tek bir tek. 1 2 3 1 derken yapıştırdım. Sürpriz. Ya al. Ya imkansız zaten de bari şu boyadan falan ne bileyim Uzi'den verseydim be. 30 hoca boşuna gitti. Bakalım arkadaşlar başka ne var? Neler yapabiliriz?
Gelişmiş. Buradan alalım ya. Keşke 30 UC'yi buraya verseydik. Şuradan aldık arkadaşlar. Garantide bir keşke fazla çıksaydı. Tamamdır. 150 UC kalsın artık başka videoda. Şuradan bir tümleyelim. Oh çok iyi. İki amblemimiz oldu. Zaten arkadaşlar şu gördüğünüz gibi elimdeki buz diyarını 18 UC'ye tekte çıkardım. İnanmayanlar için sonra bir ekran görüntüsü koyacağım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olmayı hala unutursanız abone olmayı unutmayın. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Güzel. Sardı. Sarıyor. Güzel.